Gıda perakende sektörü yani benim beğendiğim sektör gruplarından bir tanesi.
Hı hı.
Enflasyon yukarı gitse satışlara yansıtabiliyorlar. Aşağı gitse sürümden kazanıyorlar. Talep esnekliğinden de çok fazla etkilenmiyorlar. Tabii bazı regülatör riskleri oluyor.
Evet.
Hani Ramazan ayında Ticaret Bakanlığı'nın ya daha doğrusu Rekabet Kurumu'nun bir soruşturma başlatması aslında bir risk unsuru olarak ön plana çıkmıştı ama bu çok normal çünkü Ticaret Bakanlığı tarafından da bir site yapıldı.
Hı hı.
İşte bir ürünün 4 ya da 5 markette kaç TL fiyattan satıldığına ilişkin birinde 10 liradan satılıyor, birinde 50 liradan satılıyor. Ürüne baktığın zaman aynı gibi gibi gibi.
Hı hı.
Bu nedenle rekabet soruşturmaları özellikle gıda tarafının yukarı yönlü gitmesiyle birlikte çok normal olduğunu düşünüyorum ama gıda perakende tarafında dediğim gibi ben seçici olmak kaydıyla çok korkulabilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Bizim hisse önerileri listemizde Migros var. Yani Migros tarafı gerçekten çeşitlendirilmiş portföy yapısıyla bence bir adım öne çıkıyor. Neden çeşitlendirilmiş portföy yapısı diyorum? Sadece bir market olarak, gıda perakende olarak düşünmememiz gerekiyor. İşte sen bilirsin, sen daha iyi bilirsin hatta. Bu Mion diye mağazaları var, kozmetik ürünleri. Diğer taraftan bunun Makro Center'ı, 5M'i, kiosku, işte daha birçok şey var.
Evet.
Aklıma gelmeyen de birçok aslında şirketin portföyü var ve bu portföyler gerçekten katma değerli portföyler. Tüm bunlara baktığımız zaman çeşitlendirilmiş portföy yapısı var. Diğer taraftan şirketin birçok application'ı ve bilişim yatırım var. Bu bilişim yatırım ve application'larla birlikte de sanki bir gıda perakende şirketi değil de bir teknoloji şirketi olarak çalıştıklarını da unutmamak gerekiyor. O yüzden gıda perakende tarafında dediğim gibi benim beklentilerim biraz da hisse senedi bazında seçici olmak kaydıyla yukarıda kalmaya devam ediyor.